Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acılı şey part ikisini yapıyoruz. Normalde part acılığının part birisini şimdi attım ama sabahleyin attım. Önünde acı yiyesim geldi. Neyse, burada suyum var. Azıcık var ya su, sabahki suyum. Şimdi bu sefer iki tane atacağım. Yani çok sıkacağım. Acı sosumuzu alalım. Böyle bir tane büyük köfte alalım. Yine köfte yiyeceğiz. Yarın da patatesi yapacağız. Patatesi de var bunun acılısı. Bu sefer daha da çöktüm. Daha çok döktüm. Ya abi akşam yani öğlen üstü. Part ikisi part iki ama yani su içmeyeceğim bu sefer. Bak deminkinde içtim sabahleyin. Şimdi içmeyeceğim. Vallahi bak söz veriyorum. Bak görürsünüz su içtim ama bunda içmeyeceğim. Direkt videoyu bitireceğim. Şu an buna bakılıyor. Bak. İki baharat. Arkasına bakayım. İki baharat. Şirket modifiyesi nişanlı tuz. dört dört on tane acı biber. yirmi üç yüz altmış dokuz tane acı yapmışlar. Oğlum ben sabah az sıktım ama acıdı yine. Ama sabah su içtim. Su içtim yani. Yalan anlamayın. Su içtim yani. Hmm, sabahleyin. Yarın da atacağım, merak etmeyin. ona on üçü gelecek. Part üç. Part dört. Part beş. Part altı. Part altı diye gelecek. Üstüme düşmüş. Ana satayım. Ana satayım. Aga gözüme girdi. Aa. Gözüm çok yanıyor. Şuradan görebiliyor muyum ayarlarım da. Az beş dakika video durduracağım. Dedim arkadaşlar biraz acıymış da. Gözüm biraz yaktı ama biraz ama gözüm küçüldü lan.
Ha, şimdi. Küçük neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ketçap sanmayın ha. Ketçapın yeni modeli çıkmış acılısı. En az üç yüz altmış dokuz T L. üç yüz altmış dokuz. Ben bunu almak için para biriktirdim. Aldım ve üç tane var evde. Mayonezi de var. Mayonez ama çok acı. Yani ketçap daha acı ama mayonez biraz acı. Onu deneyeceğiz. Üstüne katsak mı? Katalım mı? Şu an mayonez arkada. Onunla dikilirdim. Dikledim yani kamerayı. Mayonez dökeyim mi ya? Yok ama midem bulanır. Midem bulanır. Neyse atıyorum. üç, iki, bir. Görüşürüz arkadaşlar.